Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yağmur deneyi anlatacağım. Yağmur deneyi iyi gün yağmur yağdıracağız.
Yağmur yağdıracağız.
İyice.
İlk önce ne yapıyoruz? Bir daha sık.
Vay. Yeter mi?
Bakalım.
Şimdi bunu dökeceğiz.
Şimdi yağmur damlacıklarını görmemiz için azar azar.
Bunu dök.
Evet.
Kırmızı boyayı dökeceğiz.
Tamam, tabağı bırak yerine. Sadece kaşık al. Yavaş yavaş dökelim. Evet. Peki bu sıkmış olduğumuz köpük ne işlem yapıyor burada? Ne oluyordu o?
Bulut.
Bulut oluyordu değil mi? Aferin.
Bulut da beyaz olur.
Bulutlar beyaz olur. Peki bulutlardan ne geliyor? Gökyüzüne.
Yağmur ve gökkuşağı
Evet, yağmur. Gökkuşağı. Evet. Yağmurlarımız yağmaya başladı mı?
başladı.
Evet, bize yağan yağmurları gösterir misin nerede olduğunu?
Ya. Karıştırayım mı?
Buradaki kırmızı renkli
Kırmızı renk yağmur da
yağmurlar şu anda yağıyor değil mi? Kırmızı olarak bulutların üzerinden düşüyor.
düşüyor.
Evet.
Karıştırayım mı?
Karıştırmıyoruz. Üzerine daha boya koyabilirsin.
Daha boya. Anne. Anne bak kırmızı düştü.
Evet.
Bulutlar kırmızı oldu.
Öyle yapma. Kaşıkla dök. Evet, şu anda yağmurların yağdığını görüyoruz, değil mi?
Evet. Ne yapacağız şimdi?
Deneyine bakabilirsin. Nasıl olmuş? Yandan bak. Yağmurları gördün mü?
Gördüm. Görüşürüz arkadaşlar.